Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Ultra TV ekranlarımızda 3D Studio Max tanıtımlarımıza devam ediyoruz. Bugün LCD monitör çizeceğiz birlikte. Şimdi monitörün ana parçasının çizimini yapalım ilk önce. Çizime başlamadan önce sevgili dostlar, reset komutuyla ekranı sıfırlamamız gerekiyor. Nasıl yapıyorduk bunu? Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi ekranımızı sıfırladık. Customize Unit Setup komutuyla birim sistemlere daha önce anlattığımız gibi santimetreye ayarlanmalıdır sevgili arkadaşlar. LCD monitör ismi verilerek sabit diske yani HDD'ye kaydedilmelidir. Şimdi şu şekilde gösterecek olursak LCD monitör dedik ve kaydımızı yaptık. Şimdi monitörün ana parçasını çizmek için sevgili arkadaşlar box yani kutu komutunu kullanacağız. Evet, buradan length uzunluk 6 santim dedik. Width genişlik 40 santim diyoruz. Ve height 30 santim olsun. O da yüksekliğimiz. Evet. Bu şekilde bir kutu prizmamızı çizdik. Segment sayıları 1 olarak kalsın arkadaşlar. Monitör ana parçasının köşelerinin yuvarlatılması için Edit Poly değiştiricisini kullanacağız arkadaşlar. Edit Poly değiştiricisinin Edge kenar seçeneğiyle kutunun Y ekseni yönündeki 4 kenar seçilip Chamfer Pucker komut düğmesinin yanındaki küçük kare kutu üstüne tıklayacağız. Şimdi birlikte yapalım. Edit Poly Edge kenar özelliği dedik. Ve bu seçenekle kutunun yine Y ekseni yönündeki 4 kenarını seçeceğiz.
Evet. Şimdi şunlara gerek var mıydı? Bir saniye tekrar yapalım. Şimdi ben bu 4 ekseni seçtim sevgili arkadaşlar. Şurada Chamfer düğmesini gördünüz. Yanındaki küçük kutuya tıkladım. Gördüğünüz üzere. Şimdi burada Chamfer isimli kediyi ekranımızda görüntülemiş olduk. Burada amount kısmı var. Görmüş olduğunuz gibi. Buraya 2,5 dersek nasıl bir değişiklik olur? Yok. Bu şekilde değil. İşlemi geri alacağım. Evet. Tekrar yapıyorum. Olmadı. Bir de şuradan seçelim. Evet. Bakalım şimdi ne olacak? Peki. Bunu da şöyle iptal edersek, şu şekilde yaparsak nasıl olur? Çok kesiyor ama.
Şimdi burada amount kısmına 2,5 yazdığımız zaman fazla düzeltme yapıyor. Segments kısmına yine 8 yazıp ok düğmesine tıklayabiliriz sevgili arkadaşlar. Heh, tamam. Şimdi oldu. Olayı hallettik. Şimdi burada sonucu ekranınızda görmüş oldunuz. Sağ taraftaki yüzeye yeni poligon yerleştirmek için Edit Poly değiştiricisine poligon yani çokgen yüzey seçeneğiyle yüzeyi seçeceğiz. Evet. Şimdi ekranın sağına yerleşen Edit Polygons bölümündeki Inset düğmesinin yanındaki küçük kare düğmeye tıklıyoruz arkadaşlar. Yani şuradaki düğmeye tıklıyoruz. Ve Inset isimli değer kutuları ve komut düğmeleri görüntülenecektir. Her yüzeyin bağımsız işlem görmesi için Inset Type kısmından By Polygon seçilir. Yani şuradan By Polygon'u seçtik. Amount miktar kısmına 2 santim yazıp ok düğmesine tıklıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi yeni poligonu biraz çukurlaştırmak için Extrude düğmesinin yanındaki küçük kare kutuya tıklıyoruz. Evet. Ve Extrude Polygon isimli değer kutuları görüntülenecektir ekranınızda arkadaşlar. Extrusion Type kısmından By Polygon yani çokgenle seçeceğiz. Evet. Height kısmına -1 santim yazıp ok düğmesine tıklayalım ve çukurluğu oluşturalım. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ayak çizimi yapacağız. Ayak çizimi için line komutuyla yaklaşık 8 santim yüksekliğinde ve 5 santim genişliğinde bir taslak şekil çizelim. Hemen şu şekilde gösterelim.
Şimdi 8 santim yüksekliğinde ve 5 santim genişliğinde bir taslak şekil demiştik. Şimdi Edit Spline ve Vertex alt objesiyle düzenleme yapacağız arkadaşlar. Yani şunu seçtim. Şuradan Edit Spline Vertex kısmına geldim. Şimdi buradan Edit Spline, Spline alt objesindeyken Outline kısmına 1,5 santim değeri girilerek genişlik verelim. İki boyutlu objeye kalınlık vermek için Modify Modifier List yoluyla Extrude değiştiricisine ulaşacağız arkadaşlar. Ve 10 santim kalınlık vereceğiz. Yani şuradan Extrude kısmına giriyoruz. Ve 10 santim kalınlık veriyoruz. Bu şekilde. Evet, şimdi taban parçasının çizimi için, taban parçasını oluşturmak için sevgili arkadaşlar, Chamfer komutunu kullanacağız. Ekrana bir taslak küre çizelim.
Evet. Şimdi ekrana yerleşen parameters bölümündeki radius kısmına 15 santim diyelim. Segment kısmına 50 ve hemisphere kısmına 0.5 değeri girilerek yarım küreyi oluşturuyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi yarım küreyi seçiyoruz ve scale komutu aktif yapılıyor arkadaşlar. Şimdi küre üzerinde gizmo oluşacaktır. Gizmodaki Z ekseni üzerine geliyoruz ve bir miktar aşağı doğru sürükleyerek yarım küreyi eziyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Şunu da rengini şu şekilde yapalım. Evet. Şimdi X ekseni yönünde sürüklenerek biraz uzatabilirsiniz. Bu şekilde. Evet. Şimdi parçaların montajı için front, top ve left ekranlarını kullanarak move komutuyla parçaları yerlerine taşıyarak yerleştirebilirsiniz. Yani şu şekilde. Şimdi yerleştirme yaptıktan sonra yine monitör ana parçasına left ekranında rotate komutuyla bir miktar geriye doğru eğim verelim arkadaşlar. Yani şu şekilde. Evet. Evet. Görmüş olduğunuz gibi.
Evet, olay bu kadar sevgili dostlar. Şimdi bir de şu olaya bakalım. Şimdi parçaların kaplanması için monitör ana parçasının çukur kısmına malzeme atamak için arkadaşlar Edit Mesh Polygon seçeneğiyle seçiyoruz. Evet. Şimdi ve daha önce anlattığımız gibi Material Editör'ü çalıştırarak bir resim atıyoruz arkadaşlar. Şuradan mesela örneğin bir ekrana bir resim atadık. Monitör ana parçasının diğer kısımlarına koyu gri bir renk atıyoruz arkadaşlar. Çukur kısmı hariç diğer kısımların tamamının bir defada seçilmesi için Edit Mesh Polygon seçeneğiyle tekrar çukur kısmı seçiyoruz. Edit menüsünden Select Invert seçimi ters çevir komutunu veriyoruz. Material Editor tekrar çalıştırılıyor ve yeni bir slot seçiliyor. Diffusion yanındaki renk kutusuna tıklıyoruz ve koyu gri renk ayarlanarak parça üzerine atıyoruz arkadaşlar. Ara parçasını açık açık gri renkte, tabanı koyu gri renkte kaplayalım. Render yaparak işlemi tamamlayabilirsiniz sevgili dostlar. Şu şekilde renderınızı tamamlayabilirsiniz. Evet. LCD monitör çizimimiz bu kadardı sevgili dostlar. Yine bir sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.